Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere müşterimizin şikayeti olan yüz kilometre hızla giderken frene basınca aşırı derecede direksiyonun sallanması ve pedala titreşim gelmesi. Bunun neden kaynaklı olduğunu birazdan göreceğiz. Gelin isterseniz birlikte inceleyelim, görelim. Evet arkadaşlar, aracımızın aynı zamanda yağ bakımları yapılıyor. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, mazot filtresi, yağsı, motor suyu ve komple değişimi olacak bunların. Şimdi tecrübeden geldik, aracı teste çıktık. Ee, gördüğünüz gibi diskler incelmiş. Sorun tamamen diskten. Bu diski yenisiyle değiştireceğiz. Şimdi parçaları bekliyoruz. Parçalar gelsin. Yenisiyle değişimini yapacağız. Ondan sonra tekrar tecrübeye çıkıp testi gerçekleştireceğiz. Bakacağız. Buradaki iki tane vidayı söküp şunun arkasındaki iki tane cıvatayı söküp e, kaliperi, fren kaliperini komple dışarı alıp diski o şekilde dışarı alacağız, sökeceğiz. Evet arkadaşlar, diski de dışarı aldık. Diski incelememiz gerekirse e, disk bayağı bir eskimiş, çürümüş, incelmiş durumda. Gördüğünüz gibi pas tutmuş resmen. Bundan ne hayır gelir ki yani? Diski bizde gelmiş bulunmakta. Walbrook marka. Ee, şimdi disk kıyaslaması yapacağım size. Bu şekilde göstereyim. Bakın bir tanesi ee, daha ince, bir tanesi daha kalın. Gördüğünüz gibi. Ya bu zamanla frene çok basmaktan aşınıyor. Belli bir kilometrede değişmesi gerekiyor. Bu fren performansı açısından, fren mesafesini tamamen e, yarı yarıya düşürmesi açısından değişimi gerekli. O yüzden her bir otuz binde bir, kırk binde bir, elli binde bir kontrolü gerçekleştirilmesi gerekiyor. Her bir altmış yetmiş bin kilometrede disklerin değişimi gerekli. Bu fren mesafesi açısından değişimi bu kilometre aralığında yapılması lazım. Ee, onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi yeni diskimizi araca montajını yapacağız. Sağ ve sol disklerimizi değiştireceğiz. Yenisini takıp ee, teste çıkacağız. Aracın gördüğünüz gibi yağ bakımı da ee, bitmek üzere.
Az bir süresi kaldı. Birazdan hepsini tamamlayıp tecrübeye çıkacağız aracı. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirmiş bulunmaktayız. Testimizi gerçekleştirdik. Araç şimdi gönül rahatlığıyla uzun yola çıkabilir. Herhangi bir sorun sıkıntısı yok. Bakımlarını yaptık. Disklerimizi değiştirdik. Balans ayarlarına baktık. Hava ayarlarını yaptık. Herhangi bir sorun sıkıntısı yok. Frene basınca elli kilometre yüz kilometre hızla giderken titremesi geçmiş bulunmakta. Giderildi sorunu. Balataları yeni zaten. Müşterimiz herhangi başka bir servise başvurmuş. Araçta hani yüz kilometre hızla giderken frene basınca titriyor diye. Arkadaşlar fren balatasını değiştirmiş. Sorun hala çözülememiş. Ee, gördüğünüz gibi sizde disk çatlak durumdaydı. O yüzden disklerini değiştirmiş bulunmaktayız biz de. Bununla ilgili sorun şikayetleriniz varsa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Videomu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.